El salla. Evet, başladı.
Evet.
Neredesin?
Burayı.
Burası neresi?
Evet.
Gezmeye mi geldin?
Evet.
Burada kimler var?
Ne?
Bakalım, gösterelim. Aa, burada biri var.
Aa. Burayı yayayım.
Polisler var.
Ne? Ha.
Hı hı.
Bakın bakın.
Gel otur, bir fotoğraf çekeyim. Hadi gel.
Bırakmıyorum ama.
Tamam. Ne?
Bu deme baba deme. Bak deme geçe baba.
Demir, demir. Gel bir fotoğrafını çekeyim.
Bak geçe geçe.
Fotoğrafını çekeyim mi?
Baba geçe bu.
He?
Geçe.
Demir, demir.
Bak geçe bak.
Bak gel. Gel bir. Gel bir.
Bak bak geçe bak.
Sen ona tekme at, ben buna tekme atayım.
Ay baba değil baba.
Heh.
İki.
At tekme. Tekme at.
Baba iki atın. Bunu atır mısın baba?
Tekme at.
Bunu atır mısın?
At tekme.
Bunu atır mısın?
Al.
Ay bu baba. Bir daha bunu atın.
Bak. Demir, demir o.
Ben gideceğim.
Ha tamam.
Önce.
Tamam. Bir tekme at bakalım.
Bunu atma.
At.
Evet.
Geç şimdi arasına otur. Şu arasına.
Ama
Yok, bu araya otur, araya.
hayır ama.
Orada ablalar var. Gel bu tarafa gel. Bak şuraya otur, bir fotoğrafını çekeyim, gidelim.
Ama ben ya.
Gidelim.
İstemiyorum ben.
Bir fotoğrafını çekip de gidelim.
Ya.
Bisikletle mi geldin sen?
Evet.
Şu dedeye de bir tekme at.
Ne?
Bak ne oldu, bak gerçek değil o. Sen gerçek mi zannediyorsun?
Evet.
Yaklaş, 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 yaklaş. <laughs> Aa bak onlar oturuyor bak. Bak. Korkmuyor. Küçücük çocuk korkmuyor. Sen korkuyorsun. Hiç de güzel değil. Kimmiş bu?
Nene bu nene.
Nene. Öbürü ne?
Dede.
Onun yanına da otur. Onun yanında da çekelim.
Ya tamam ben tamam.
İyi hadi gel. Elini de koy böyle.
Hayır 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 hayır.
Niye korkuyor mu?
Evet.
He?
Bir ne var?
Tamam hadi. Buradan nereye gideceğiz?
Sıkılacağız.
Psikoloğu alacağız.
Evet.
Şu dedenin yanında da bir poz ver.
Ha acıyor.
Gel. Aa bak öyle çıktı. Gördün mü? Sen de geç. Hadi geç. O zaman hadi gidiyoruz. Gidelim, korktun sen. Bir de diyorsun ki ben bebek değilim, çocuk değilim, adamım diyorsun. Adamlar bu heykelden korkar mı?
Baba saçı bu baba.
Hadi gel.
Baba baba bak beni bak bak. Baba ne baba bak bak dede yok.
Ama tam arada duracaksın, arada.
Ya hayır.
O zaman hadi gidelim. Hadi gidiyoruz. Bisikletten gidiyoruz. Evet, şimdi
Evet. Müzik.
nereye?
Grup ne demek?
Hadi bin, bu tarafa gidelim. O tarafa doğru bir gidelim, ondan sonra bu tarafa geliriz.
Bu da yani seni.
Tamam bin. Hadi bin.
Ne bileyim.
Bindim. Gidiyoruz. Kamerayı böyle tutmamız lazım. Hazır mısın? Vay vay.
Anne baba.
Yiğit ne yapıyorsun? Yiğit. Ayağını bir yere mi koyuyorsun? Ha tamam. Evet. Evet. Burası Sevgi Parkı. Yiğit'le Sevgi Parkı'nda geziyoruz. Sevgi Parkı turu. Evet, at arabası geliyor. Ha dur. Wow.
Baba.
Ha park var orada. Evet, Sevgi Gölü'ymüş. Yiğit burada kuğular var, onlara da bir bakalım gel. Ha in. İn.
Baba.
Ha.
Baba bu sesi.
<laughs> Ne?
Cevap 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 cevap.
Orada da mı var bir tane? Ha bu düşünen adam. Sen de buraya geliyorsun. Gel. Gel gel, yok araba var araba. Buradan buraya gel. Buraya geliyorsun böyle düşünüyorsun burada. Tamam bak bu da düşünüyor. Sen de aynı hareketi yap. <laughs> Yiğit, aynı hareketi yap sen de. Az bakayım. Hani bakayım az.
Ama sen bu elinden yap. Bu elinden.
Ne oluyor?
Bak şu elini buraya koy. Bunu ha. Bak bana dön. Bana dön. Bak bana bak. Aynen. Burada ne var? Kuğular var.
Baba.
Gösterelim kuğuları. Dur. Evet.
Baba söylüyor.
He.
Söylüyor.
Ağlıyor.
Bağırmıyor.
Ha, bak hazır kuğuları gösterelim. Wow.
Baba ya gidiyorum ya.
İyi hadi gidelim buradan da. Ne kaldı? Şimdi ne kaldı?
Patates yiyeceğiz, yiyeceğiz, patates.
Nereye gideceğiz?
Patates yiyeceğiz, yiyeceğiz, yiyeceğiz.
Atla.
Ata.
Hadi bin. Gidiyoruz.
Evet.
Bir.
1, 2, 3.
Evet, balık tutan adam var.
Baba bak.
Bak, şunun yanında bir tane fotoğraf çekinelim başına.
Hayır.
He?
Hayır.
Alp var.
Aa.
He?
Baba. Aha.
Dönelim buradan. Dönelim. Wow, denize bak. Buradan aşağı inelim mi?
Evet.
Ha, aşağı indik.
Tamam, tamam, tamam. Gidiyoruz baba.
He? Burada balık tutuyorlar.
Baba.
Ne? Burada bir tane
Baba, baba.
balık tutan adam var. Dur, gösterelim bunu. Dur, inme. Aa. Gel. Aa, kedilere bak. Evet. Hadi bin. Hadi bin ama bin.
Baba.
Burada da kedi yavruları var. Dur.
<laughs> Bak küçük. Küçük.
Küçücük kediler.
Küçük. Küçük.
Pisi pisi kediler.
Dönüyor. Hayır.
Tamam. Dur gidiyoruz. Dur. Evet. 1, 2, 3. Haydi. Yiğit çok ağırsın.
Ne?
Bisiklet seni çekmiyor.
Hadi baba küçük.
Buradan çıkamayacağız, ince.
Ne?
İnce.
Bilmeyeceğim.
Bu tarafa in.
Ne?
Bak buradan çıkacağız yukarı. Ama dur. Şurada bir fotoğrafını çekeyim denize doğru sana. Şurada dur, bir fotoğrafını çekeyim. Dur, fazla yaklaşma. Heh. Dur bakayım. Güzel bir poz ver. 1, 2, elini beline koy.
Bir, iki,
Adam gibi dur. Adam duruşu. 1, 2, 3.
üç.
Tamam.
Tamam.
Çık. Haydi bakayım. Oh. Gel.
Baba.
Atla.
Baba.
Aa, bir heykel de burada var. Gel.
Baba. Baba.
Evet. Bunun gibi dur.
Evet.
Heh. Yanındadır. Heh. Az yaklaş, merhaba de. Merhaba de.
Ne? Ben şimdi yatasım.
Hadi atla gidelim. Tamam mı?
Tamam baba, pozitif bu.
Evet. Allah. Evet. Evet.
Ne?
Şu dedelerin yanında bir fotoğraf çekelim, tamam mı? Dedelerin yanında. Yuhuu.
Yiğit. Hadi şimdi nenelerin yanında bir poz ver gidelim. Hadi.
Hayır, hayır.
Ha ben böyle duruyorum, bir poz ver gidelim burada.
Hayır.
Yiğit hadi. Yanına otur, yanına o zaman. Geç yanına otur hadi. İstemiyor musun? İyi hadi atla o zaman gidelim. Bin. Bin gidelim hadi. Bin bin. Evet at arabası var. Süslü süslü. Bandırma gemisinin geldiği yer.
Evet baba.
Atatürk'ün Bandırma gemisinin geldiği yer. Evet. Buradan beri gösterelim.
Baba.
Hı. Dur. Bekle. Bu bisiklet yasakmış. Yiğit. Gel. Yiğit Atatürk.
Gel. Şimdi burada bekle. Burada bekle. O yana gelme. Burada bekleyin. Gelme, su var. Gel buradan bak. Şuraya gel. Hı.
Baba bu ne baba?
Burada mı?
Evet.
Yap hadi.
Hadi hadi.
Hadi gel. Konuşa konuşa gel.
Ben de var.
Suya düşersin.
Ne? Baba bunu açayım mı?
Tren rayları. Gel.
Baba bunu açayım mı bunu?
Tamam hadi gel. Tamam. Burada bir kapatalım burada, tamam mı Yiğit?
Açamayacağım.
Hadi. Evet arkadaşlar.
Selam.
Abone.
Atölyeye gideceğiz.
Abone.
Ararat.
Oralet değil. Hadi hadi hadi.
Açısınız.
Abone.
Ararat.
Bir. Abone.
Ararat.
Abone olun diyeceğim.
Ararat.
Oralet değil. Bir. Abone olun de.
Ararat.
A.
Ararat.
Tamam, bay bay yap. Like atın de, like atın.
Değil mi?
Like. Kalp yap.
Devam kapatacağım.
Kalp yap, kalp. Tamam, kapatalım hadi. 1, 2, 3.
Bir, üç.